Oğlum dur, karnım ağrıyor, yemin ederim boşluğum çok pis ağrıdı. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Growtopia'da bugün arkadaşlar Trakyalı Gazino Oynarsan'ın kaçıncı videosu lan bu?
Üç.
Aynen üç oldu değil mi? Evet, üçüncü videosuyla karşınızdayız arkadaşlar.
Tamam.
Ne yapıyorsun be?
İyi be canım, sen ne yapıyorsun?
İyi be. Bugün bir durgun gibisin.
Durgun gibi değiliz be, işler yoğun, yoruluyuz.
<laughs> Aynen. Şimdi arkadaşlar videoya geçmeden önce video bir like atmayı unutmayın. Abone olmayanlarınız varsa da abone olun. Her iki günde bir video atıyoruz yani. Abonenizi alırız yani, bir değil mi? Like'ınızı like'ınızı alırız. <laughs> Tipe, tipe bak amına koyayım.
Ne gülüyorsun amına kodum?
Tipe bak ya. Hadi o zaman nereye gidiyoruz? Şu kapı varsa kapıyı koy buraya, yaz bakalım. Evet arkadaşlar, World'e geldik ve yüz elli V L'miz var. Hepsiyle oynayacağız abi. Bakalım kaç yapacağız. yüz elli V L'den kaç V L'ye kadar çıkacağız merak ediyorum. Önce bizim bir rakip bulmamız lazım. Ondan sonra biz şey yapalım. Videoya devam edelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, başka bir yer bulduk şu an. Çünkü orası az önce gittiğimiz yer çok kalabalıktı yani. Evet arkadaşlar, geldik biz şimdi bir saattir rakip arıyoruz. Yani diğer World'lerde falan şeydi, adam yoktu yani oynayacak. Burada bulabildik en sonunda. Ne kadar zor lan adam bulmak, değil mi?
Harbi.
Kanka ne diyor bunlar? bir v bir mi atıyorlar? Ben anlamadım ki ya. Of. Dur bir v bir atsınlar diyor. Tamam atsınlar, biz devam edelim. Evet şimdi elli atıyoruz.
Heh, gel.
elli giriyoruz. Sonunda be. Sonunda be. Yemin ediyorum çıldıracağım yani ya. Sen mi vurmak istersin, ben mi vurayım?
Vur ilkini sen vur.
Tamam ben vuruyorum lan.
Bak şimdi böyle vurursun, bak beni izle. Vurursun ya, böyle yapıyorsun.
Ha.
Aha tamam, bak vurursan zaten bir vurdu amcık.
Ben de bir atarım ha şimdi.
Beş vurdu. Yok. Ananı s**eyim ama harbiden ama ha.
<laughs> Ne dedim?
Çık oradan amına koy. Çık ben vurayım.
Lan öyle bir şey yok, ne yapıyorsun? Vurma sakın.
He. Yuh amına kodum.
Dedim oğlum ben sana. Bende böyle bir şans var işte. Bende şans böyle. Şöyle vuralım bir daha.
Vursana artık. Ha iyi be, hadi bırak üç yapalım oradan.
dokuz. Adam sıfır vurur şimdi kanka.
Yok yok, bırak üç vuracak. Ananı amını sikeyim orospunun çocukları, amına kodumun oğullarını ananızı götünüzden sikeyim be.
<laughs> Ne dedim ben? Ne dersen?
Siktir git oradan, ben vuracağım amına koyayım.
Ne dersen tutuyor amına koyayım. elli elli ne ok oğlum?
elli ya amına kodumun çocukları.
elli.
Ananızın amınızı sikeyim ben sizin be. Valla çok sinir oldum bak şimdi, analarını siktim onları.
<laughs> Oğlum ya böyle bir şans yok. bire bir atıyorum. dokuza sıfır atıyor adam.
Çık oradan. Ben P. Bak bu şanstır aganın.
Ay ay.
Ben P yazıyorsun buraya. Bir atıyor bak. beş vurdu, altı vurdum.
Tamam.
Amına kodumun.
Uy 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 uy.
Böyle aganın, biz böyle katlıyoruz. Tabu be.
Helal be sana, helal be. İşte bendeki şans.
Çık oradan, dropla hadi. Dropla oraya.
Dropladım bro. bir D L geldi.
Çık oradan.
elli go.
Ok amına kodumun.
elli go elli.
Yala yok.
Şu anlık elli ilerleyelim işte.
My punch diyeyim buraya.
Aynen.
Yok ben Ben P diyorum. Hadi be aç. Işıklar açık dursun orada.
Adam bov falan atıyor. <laughs> Işıklar açık dursun. Oğlum niye başlatmıyor bu ha? Başlıyoruz mu?
Bak şimdi görür müsün? Bak şimdi izle Ali. altı.
Ha, altı iyi.
Böyle yazıyorsun bir de bak oraya uğur. Bak kaç vuracak şimdi inecek.
Kötü değil altı aslında.
Tabi kötü değil. Bak şimdi izle.
Tabii kötü değil. Bakalım hadi. Hadi vursun.
Sistemin içine giriyorsun böyle yazarak.
bir iki üç dedim.
Sistem diyor ki çok üç geldi diyor. Bak.
Aha beş win. Helal lan sana.
Görüyor musun?
Helal be oğlum sana.
Sistemin içine giriyorsun.
Bu ne oğlum? elli V L save getirdi lan buraya. <laughs> Aa, kaçtılar.
Hadi go. Amına kum pederastları.
Neyse arkadaşlar, biz sıradaki rakibe geçelim. Tekrar geliyoruz. Evet arkadaşlar. <laughs> Ban yedik. Admin adam bulamıyor. Bir saattir bulamıyor abi. Biz de relog falan da atmadık.
Amına kodum açık ağzısı.
Unuttuk. Ban yedik. Zaten benim cenabetliğimi ve Trakyalı'nın da şansını gördünüz. Bu el ben şanssızdım bugün. Ee, kısa bir video oldu. İki el, bir, iki ellik bir video oldu.
Parmağa bak amına koy. Sabit.
<laughs> Kaldı öyle bakayım. <laughs> Yavaşça yukarı çıkıyor bak bir de.
Aşağı in. Bakın arkadaşlar. Böyle yapacaksınız videolara. Böyle yapanları sikeyim. Böyle yapın. Canımı yiyin ama bunu yapanlara harbi bozuşuruz.
<laughs> Ulan, lan dur. Gözümden yaş geldi. Parmağa bak amına koyayım.
Böyle yapıyorsunuz.
<laughs> Parmağa bak.
Beğenmiş oluyorsunuz.
Parmağa bak, yavaş yavaş yukarı.
Böyle yapanları vallahi sikerim. Bozuşuruz amına koruz. O kadar emek veririz. Bunu yapanların canını yiyeyim. Ama bunu yapanları görmeyeyim.
<laughs> Oğlum dur, karnım ağrıyor, yemin ederim boşluğum çok pis ağrıdı.
Sonra biz de böyle oluyoruz o like'ları görünce. Ali'ye böyle yapayım ben. Dur be bunu yapmıyorsun. İşte bunu yapayım ben Ali'ye. Ali diyorum bak kaç like gelmiş.
Evet.
Diyorum, kaç parmak gelmiş.
Evet, kaç parmak gelsin? elli parmağı hak ettik mi bu videoda? <laughs> Çok iyi. Bak karakterin parmağı bak, yavaş yavaş yukarı kalkıyor bak. <laughs>
<laughs>
Evet arkadaşlar, o zaman ne yapalım? Bu videoluk bu kadar olsun.
Ne yapalım? Bu video bu kadar olsun.
İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kusura bakmayın, kısa bir video oldu birazcık. Yani elli V L'lik bir Aynen tadında elli V L'lik bir karımız oldu sonuç olarak.
Tadında be.
Ee, izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yani videonun kısa olması için de kusura bakmayın. Yani yapacak yapacağımız bir şey yok yani sekiz saat sonrasına yetiştirmek istemiyorum. Bu videoyu bir an önce uploadlamak istiyorum yani. Neyse, bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.